Evet arkadaşlar, şimdi bunu alacağım. Sprix'ten Sprix'ler var ya, böyle oyuncaklar.
Kaza getirme. Neyse.
Böyle altı yoğurt falan.
Ben Alya ya kaza ya bugün.
Onları da alacağım da bulamadım.
Sana kurban olurum cana cana sana. Senin neyin var erkekliğin bilmiyor bile yavrum.
Ah, elim çok acı. Her şeyim çok kısa yani tırnağım. Şimdi
Hep şikayet, hep şikayet. Ne olacak bu annenin hali? Neyi şikayet ediyorsun sen benim çocuğumu?
Ah ben kapalı çocuğum.
Benim çocuğum ballı. Sana kurban olurum ben. Seni verene. Oh. Noyan'ım paşam.
yüzü böyle.
Paşam. Paşam ne yapıyor?
Tık.
İyi vallahi baba.
Aa, aa içine oyuncak çıktı.
Sen ne yapıyorsun?
Hı? Bu nasıl bir bak?
Oo, Allah'a kavuştuk ya.
Bu nasıl bir bak?
Hı.
Bu nasıl bir bak? Oy, oy, oy seni verene kurban olurum annem.
Hı.
Aşkım ne çıktı içinde? Aşkım, anneciğim. Demet. Bunları senin evler için ben kaçayım. Ne oldu? Tamam. Tamam tamam.
Ne biçim bu oyuncak lan?
Anne sana bir kajuyla bir fıstık almış. Pardon. Annem, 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 anneciğim.
Durmuyor ki. Memelerim de baksana açık.
Şey nerede bunların?
Ya meme gördük biz meme kurban olurum.
Emse.
Emmiyor mu?
Bugün
Niye?
Hı.
Bugün gezmedi bence. Çakiş gezmek istiyor.
Aynen bugün dışarı çıkarmadı ondan herhalde.
Sen niye pazara götürmedin beni Barış?
Bir.
Benim Barış'ımı neden götürmedin?
Annem dedi çok sıcak götürme dedi. İyi dedim ben de.
Oh şükürler olsun.
E akşam da Alya'yı yıkadım çıkaramadım.
Renklensin bedenimiz. Sen
Ya canım bu senin çerezin.
Teşekkür ederim. Kesene bereket
iki,
Afiyet bal şeker olsun aşkım.
aşkım.
üç ayaklar ve kafalar.
Bu Ersin'in de Alya'mın. Kajısı. Bu da bu bizim çerezimiz. Yarım yarım aldım çerezleri. Bu sizin çekirdeğiniz.
Evet, şu an takıyorum. Yani böyle bir kılavuz, ay böyle bir şey yok ya, çok saçma.
Sabah da mı aldın?
Al bu kaju.
Aa, kafa böyle kafası ayağı falan oynuyor.
Fazla aldım. Ersin de seviyor ya.
Ay, o yoka
Ama gerçekten çikolatası güzelmiş, deneyin.
Ha?
Yoka düşüyor evde.
Ersin. Bu bizim kajumuz.